Kombinesi, locası, post gelirleri, televizyon gelirleri temlik edilmiş.
Fenerbahçe tarihinin en derin finansal krizini yaşıyordu.
Taşınmazları ipotek, hisseleri bankalara rehin.
UEFA cezaları kapıdaydı. Kulübün kötü günlerinde destek olmak için camianın dayanışmasına ihtiyacı vardı. Destek kampanyasını başlatmak için Fenerbahçe'nin en karanlık günlerinden birinde harekete geçtik. 4 Nisan 2015'te Fenerbahçe kafilesi Rize'de silahlı saldırıya uğramış ama failler hala bulunamamıştı.
Fenerbahçe takım otobüsüne Trabzon'da silahlı saldırı gerçekleşti. Otobüs şoförü vuruldu, kafiledekiler ölümden döndü.
Fenerbahçe'yi bitirmeyi amaçlayan bu saldırının yıl dönümünde 4 Nisan 2019'da taraftarlar Fenerbahçesiz bir güne uyandı. Kulübün resmi sosyal medya hesaplarını, TV kanalını, tüm Fenerium mağazalarını, hatta efsane oyuncularının heykellerini kapattık. Karartma günün ilk saatleriyle birlikte büyük bir paniğe yol açtı. Birkaç saat içinde de dünya çapında trending topic oldu. Hem ulusal hem de uluslararası haber kanallarında geniş yer aldı. 19.07'de bütün iletişim kanallarını açtık. Ve herkesi bu karanlık günün yıl dönümünde Fenerbahçe'nin aydınlık geleceği için Fener olmaya davet ettik. İkonik Fenerbahçe Deniz Feneri'nden ilhamla çekilen filmle birlikte destek çığ gibi büyüdü. İlk günün sonunda 15 milyon lira toplandı ve savcılık davayı yeniden ele almaya karar verdi. İkinci günde ise taraftarlar kampanyaya destek vermek için kendi yöntemlerini geliştirmeye başlamıştı bile. 5 ay sonunda 500 binden fazla kişinin katıldığı kampanyamız spor alanında dünyanın en geniş katılımlı destek kampanyası olmayı başardı.